Bir ihtimal olsa da Bir ihtimal var sandık Belki kurban olduk Keşkelerle harcandık Üzülme sessizce çekip giderim Terk etmen bu kadar zor olacaksa Bedeli her neyse bir bir öderim ...çektiğim cefalar... ...kar olacaksa. Bir umut yakmışsın gelecek için... ...söndü de... ...ne oldu... ...yandı mı için... ...mutlu ol yine de dersenkini için... ...kalbinde yerim hep var olacaksın. Rüyalar bir hayır yormaz mı bize? Huzur piyangosu vurmaz mı bize? Rabbim... Rabbim hesabını sormaz mı bize? Sonunda yalnızlık yar olacaksa. Özlenen ne varsa kenara attık. Çırpınıp öfkenin dibine battık. Fazlalık olmasın varlığım artık. Gözüne gözükmem ağır olacaksa gözükme. Gün yüzü yok bana sürünmeliyim gözüne perişan görünmeliyim. Artık, artık suskunluğa bürünmeliyim. Verdiğim tüm sözler sır olacaksa. Haberin yok yıl iklimden Ayna korkuyor şeklimden... Seni bir anlık aklımdan atamadım derdindeyim haberin yok yıl ikliminde ayna korkuyor şeklinde seni bir anlık aklımdan atamadım derdindeyim.